Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. İkinci bölüm denklem ve eşitsizlikler test onu çözeceğiz. Köklerin işaretlerinin incelemesiyle ilgili sorularımız var burada da. Öncelikle bilgi notuna bakalım. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde zıt işaretli iki reel kök varsa, yani eksi artı ya da artı eksi olacak şekilde köklerin çarpımı sıfırdan küçüktür diyor. Evet, ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde aynı işaretli iki reel kök varsa, aynı işaret demek artı artı ya da eksi eksi olduğunda delta sıfırdan büyüktür. Neden? İki tane reel kökü var. Sıfır eşit de olabilir. Birbirine eşit de olabilir. Köklerin çarpımı da sıfırdan büyüktür. Evet, eksi ile eksinin çarpımı da artı ile artının çarpımı da sıfırdan büyüktür. Yine ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde delta sıfırdan büyük ve sıfıra eşitse, yani iki tane kök varsa kökler çarpımı sıfırdan büyükse hemen burada ne aklımıza gelecek? İkisi de artı olabilir ya da ikisi de eksi olabilir. İkinci madde ne diyor? Kökler toplamı sıfırdan küçükse o zaman ikisinin de negatif olduğunu anladık. Burada zaten on demiş. Köklerden x bir ve x iki ikisi de sıfırdan küçüktür diyor. Yine ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde delta sıfır eşit ve sıfırdan büyükse, yani iki tane kökü varsa birbirine eşit ya da farklı olduğu önemli değil. Çarpımları sıfırdan büyükse yine artı artı eksi eksi olabilir demiştik. Kökler toplamı sıfırdan büyükse o zaman ikisinin de artı olduğunu anlıyoruz. Burada zaten ondan bahsetmiş. Yine verilen ikinci dereceden denklemde kökler arasında alınan bir k gibi bir sayı eğer fk yani fonksiyonda yerine yazılırsa a ile de yani x karenin önündeki k sayıyla çarpılırsa her zaman sıfırdan küçüktür diyor. Bunu aslında parabolle görebiliriz. Ne demektir? Bakın hemen burada iki tane kök var. İki tane kök varsa demek ki x eksenini iki noktada kesiyor. Bir tanesi x bir olsun, bir tanesi x iki olsun. Hangi durum olduğu önemli değil. Bakın a sıfırdan büyükse eğer a sıfırdan büyükse o zaman kollar yukarı doğrudur. Ve şöyledir parabolümüz. Ve diyor ki k gibi ortada bir yer alırsak zaten bunun F K değeri şurada bir yerdedir. Bu ne demek? Bakın a pozitifken F K negatif çıktı. Yine ikinci o zaman bunların çarpımı a ile F K'nın çarpımı sıfırdan küçüktür. Çünkü a pozitif, F K negatif. Yine ikinci durumda yine bakın hemen bakalım. Buradan iki tane kök olsun x bir ve x iki gibi. Bu sefer a sıfırdan küçük olsun. Bu sefer a sıfırdan küçük olması neyi değiştiriyordu? Parabolün kollarının yönünü. Ortada k gibi bir sayı aldığımızda bakın F K değeri bu sefer ne oldu? Sıfırdan büyük oldu. O zaman a negatif, F K pozitif, yine çarpımları sıfırdan küçük olur. Yani bu maddemizde bundan bahsediyor.
Son olarak ax kare artı bx artı c eşittir fm çarpı fn sıfırdan küçükse, yani biri negatif biri pozitifse ya da bu pozitif bu negatifse nedir? Ax kare artı bx artı c denkleminin m ve n aralığında sadece bir kökü vardır. Bu ne demek? Bakın herhangi bir parabol. Diyor ki ben aldığımda m ve n gibi iki tane nokta aldığımda birisi diyor sıfırdan büyük. Çünkü burada çarpımları sıfırdan küçük olması ve n de burada olsun. Bu da negatif olsun. Fn, bu da F M olsun. Bunların çarpımı, çünkü bu pozitif bu negatifse çarpımları eğer sıfırdan küçükse diyor bu aralıkta M N aralığında bir tane kök vardır diyor. Evet, bu şekilde ya da bu tarafta da alsanız fark etmez. N M aralığında bir tane kök vardır. Bu da doğrudur. Evet, ilk olarak hemen bilgilere baktık. İlk örneğimize başlayalım. Verilen ikinci dereceden bir denklemin zıt işaretli iki kökü varsa ne demek bu? Biri artı, biri eksi ya da biri eksi, biri artıdır. Fark etmez hangisinin oldu. Buradan şunu anlayacağız. Kökler çarpımı, yani x bir çarpı x ikinin sıfırdan küçük olduğunu anlayacağız. Birinci madde çarpımı negatiftir diyor. Doğrudur. Bu denklemin kökler toplamı pozitiftir diyor. x bir artı x ikinin pozitif mi negatif mi olduğunu yorumlayamayız. Hangisi daha büyük bilmiyoruz. Mesela bu x iki pozitiftir, daha büyük bir sayıdır. x bir ile toplanır, e, pozitif yapar ya da negatif olan daha büyüktür mutlak değerce. O zaman negatif olur. O zaman bununla ilgili kesin bir yorum yapamıyoruz. Bu gitti. Yine bakın şu birinci maddedeki bilgiye bağlı olarak kökler çarpımını nasıl buluyorduk? C bölü A. Yani C'si bunun m eksi sekiz, A'sı da m eksi dört. Bunun sıfırdan küçük olduğu verilmiş. Bakın buradan kök olarak sekiz ve dört var. Hemen tabloya yerleştirirsek dört ve sekizi. İşaretlere bakıyorum. Bu artı, bu artı olduğu için artının artıya bölümü artıdır. Eksi artıdır. Eşitlik olmadığı için içleri boş olacak. Bize sıfırdan küçük olduğu yerler soruyor. Bu aralıktır. M'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı on sekizdir diyor. Bu aralıkta beş var, altı var, yedi var. Bunları toplarsak on sekiz yapar. O zaman bu maddemiz de doğrudur. bir ve üç cevabımız C seçeneğinde. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin kökleriyle ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Bak, iki kökü var. Biri negatif, birisi pozitif. Ve burada x birin mutlak değeri x ikinin mutlak değerinden daha küçük olması demek. x ikinin yani pozitif olanın daha büyük olduğu için buradan şu sonuca varırız. x bir ile x ikinin toplamının sıfırdan büyük olduğunu sonucuna varırız. Bu çarpımın da x bir çarpı x ikinin de sıfırdan küçük olduğu çünkü biri negatif biri pozitiftir. Bu sonuçlara göre aşağıda verilen maddeleri inceleyelim. C bölü A sıfırdan küçüktür diyor. C bölü A dediğimiz kökler çarpımıydı. Kökler çarpımı sıfırdan küçüktür. Doğrudur. Eksi B bölü A kökler toplamını verir. Bakın şudur. Sıfırdan büyüktür diyor. Bu da doğrudur. Bunu isterseniz düzenlersek B kare eksi dört A C'dir. Sıfırdan küçüktür diyor. Bu delta'dır. Delta sıfırdan pardon küçük olur mu? Ters ters aldık. Şu şöyle olacaktı.
Şöyle delta sıfırdan büyüktür diyor. Bakın delta sıfırdan büyük olması, e, şimdi zaten iki tane kök verilmiş. Bir tanesi negatif, bir tanesi pozitif. İki tane farklı, birbirinden farklı kökü varsa zaten delta sıfırdan büyüktür. Bu madde de doğrudur. bir, iki, üç cevabımız E seçeneğinde. Verilen denklemin kökleriyle ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bir tanesi negatifmiş köklerden, bir tanesi pozitifmiş ve negatif olanın mutlak değeri diğerinden daha büyük olduğuna göre o zaman şunun sonuca varacağız. x bir ile x ikinin kökler toplamının sıfırdan küçük olduğu. Yine bakın çarpımları, işaretleri farklı olduğu için kökler çarpımının sıfırdan küçük olduğu sonucuna varacağız. Hemen bakalım, kökler çarpımı c bölü a'ydı. M eksi bir bölü m eksi dört sıfırdan küçüktür. Yine ikinci maddeye göre kökler toplamı eksi m eksi yedi bölü m eksi dört de sıfırdan küçüktür. Buna dikkat edelim. Şimdi bakın hemen buradan kök olarak bir gelir. Buradan dört gelir. Buradan yedi gelir. Buradan dört gelir. Hemen tablo incelemesi yaparsak iki katlı tablo yapalım. Buradan kökler olarak bir var, dört var ve yedi var. dört ikisinin de kökü. Ona dikkat edin. Yani çift katlı kök değil. Ona dikkat edeceğiz. Buradan o zaman bir birinci denklemin köküydü. yedi ikinci denklemin köküydü. Buradan hemen birincisine bakalım. İşareti inceledik. Artı artı. Bu artı artı köke gelince işaret değişti ve işaret değişti artı. İkincisinde ise eksi ve artıdan dolayı eksidir. Eksi artı eksi diye gider. Birincisinin sıfırdan küçük olduğu yerler yani şurası. İkincisinin sıfırdan küçük olduğu yerler ise bakın şuraları, şuraları, şuralarıdır. Ortak olduğu yerler de şu aralıktır. Yani bir ile dört aralığı açık aralıktır. Şimdi diyor ki M'nin alabileceği iki tane tam sayı vardır diyor. Burada iki ve üç gibi iki tane tam sayı vardır. Doğrudur. M'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı beştir diyor ve iki ile üçün toplamı beş yapar. Bu da doğrudur. Delta sıfırdan büyüktür diyor. Ona zaten oradan bakmamıza gerek yok. İki tane kökü var. Biri negatif, biri pozitif. O zaman delta sıfırdan büyüktür. Bu da doğrudur. bir, iki, üç cevabımız E seçeneğinde. Verilen denklemin kökleriyle ilgili x bir negatifmiş, x iki pozitifmiş. x ikinin mutlak değeri x birin mutlak değerinden daha büyükmüş. O zaman yine kökler toplamının pozitif sıfırdan büyük olacağı, kökler çarpımının ise sıfırdan küçük olacağı sonucuna varırız. Buna göre m'nin yorumlamasını istediğine göre hemen bunların değerlerini bulacağız. Bak kökler çarpımı m artı bir bölü bir'dir. X karenin önünde bir var. C bölü a'dan. Bu ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. Buradan m eksi birden küçük olacak. Yine bakın buna göre kökler toplamı m kare eksi dokuz bölü bir sıfırdan büyük olacak. Şöyle.
Buradan m kare dokuzdan büyük olacak. M kare dokuzdan büyükse o zaman iki durum gelir. M ya üçten büyüktür ya da m eksi üçten küçüktür. M üçten büyüktür diyor. Burası m eksi birden küçüktür diyor. Tablo incelemesi yapmayacağım. Rahatlıkla, rahatlıkla yorumlanabilir. O zaman bunu alamayız. O zaman ikisine bakıyorum. M eksi birden küçük diyor. Bu da m eksi üçten küçük diyor. Ortak alacaksa o zaman m eksi üçten küçük alacağım. Bu da eksi sonsuzla eksi üç aralığında cevabımız A şıkkında. Sıfırdan farklı x ve y gerçel sayıları için y küçüktür x ve y kare x kareden daha büyük olduğuna göre üç tane ifadeden hangileri her zaman doğrudur diyor. Bakın y küçüktür x ifadesini yorumlamaya çalışalım. Tabii y karenin x kareden daha büyük olması demek. İkisini beraber yorumlayacağız. O zaman bakın y'nin eksi birden daha küçük bir değer olması lazım. Örnek olarak söyleyeyim, x mesela eksi bir iken y eksi üç gibi bir ifade olursa normalde daha küçüktür ve karesi buradan daha büyüktür. Ama sadece bu durumda gerçekleşmez. X mesela bir iken de yine eksi iki gibi bir ifade olduğunda karesini aldığımızda yine yani mutlak değerce x'ten küçük olduğu her durumda bu gerçekleşir. Ama tabii ki eksi birden küçük olması lazım. O zaman eksi birden daha küçük bir değer var. Y'nin kesinlikle negatif olduğunu anladık. Negatifse o zaman x ile y'nin çarpımı sıfırdan büyüktür diyor. Ama burada kesinlik var mıdır? Ee, bakın x burada pozitif de olabiliyor, negatif de olabiliyor. O zaman buna kesinlikle doğrudur diyemiyoruz. X artı y sıfırdan küçüktür. Buna kesinlikle söyleyebilir. Çünkü bakın ikisi de negatif de olsa ya da ikisi pozitif de olsa şunu bileceğiz. Y'nin mutlak değeri x'in mutlak değerinden daha büyüktür. O zaman bunların toplamı yani negatif olan daha büyük olduğuna göre mutlak değerce o zaman bu kesinlikle negatif olacak. Bu doğrudur. bir bölü x istersen şunu bir düzenleyelim. Şöyle bir bölü y'den daha büyüktür diyor. Şimdi burada bakın bir bölü y bir bölü x'ten daha büyüktür diyebilmen için bunların aynı işaretli olması gerekiyordu. Yani y küçüktür x ifadesi eğer aynı işaretli olsaydı ben bunu yön değiştirerek bunun doğru olduğunu söyleyebilirdim belki. Ya da ikisi de pozitif, ikisi de negatif durumlarına göre bu değişir. O zaman bu da olmuyor. O zaman bunu da çizdik. O zaman cevabımız yalnız iki B seçeneğinde. Verilen eşitsizliğin en geniş çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. O zaman öncelikle bakın burada ne yapalım? Bir tarafa toplayalım. X eksi dokuz bölü x küçüktür sıfır. Payda işlemesi yaparsak x kare eksi dokuz bölü x küçüktür sıfır. Buradan bakın yukarıdan kök olarak eksi üç ve üç gelir. Aşağıdan ise sıfır gelir. Hemen tabloyu yerleştirirsek eksi üç, sıfır, üç. Hemen şöyle eşitlik yok zaten, hepsinde boş olacak. Burası artı, burası artı olduğu için artıyla başlayacağız. Eksi, artı, eksi olacak. Sıfırdan küçük olduğu yerler soruluyor. Bu da nedir? Eksi sonsuzla eksi üç aralığı birleşim sıfırla üç aralığıdır. Cevabımız nerede var? sıfırla üç aralığı eksi sonsuz eksi üç D seçeneğinde.
Verilen denklemin birbirinden farklı iki gerçel kökü olduğuna göre m'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Yani delta büyüktür sıfır durumu var. Hemen delta'ya bakalım. Delta m artı birin karesi b kare eksi dört a c ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Buradan m artı birin karesi büyüktür altmış dört olacak. Buradan iki durum gelir. M artı bir ya sekizden büyüktür, m artı bir ya da eksi sekizden küçüktür. M buradan yediden büyük olur. M buradan eksi dokuzdan küçük olur. M'nin alabileceği tam sayı değerlerin toplamı kaçtır diyor. Bakın bu tarafta sekiz, dokuz, on gibi sonsuza kadar giden ifadeler var. Bu tarafta ise eksi on, eksi on bir gibi eksi sonsuza kadar giden ifadeler var. ondan itibaren bunlar zaten birbirini götürürse iki tane ifade kalır. sekiz ile dokuzun toplamından dolayı on yedidir. Cevabımız E seçeneğinde. Verilen denklemin kökleri gerçel sayı olduğuna göre M aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Bakın burada gerçel sayı demesi birbirinden farklı olduğu anlamına gelmez. Yani eşit de olabilir. O zaman delta büyük eşittir sıfır alacağız. Delta'ya bakalım. B kare m artı birin karesi bakın eksi dört a c sıfırdan büyük olacak ve eşit olacak tabii ki. M artı birin karesi büyük eşittir on altı. Buradan m artı bir büyük eşittir dörttür ya da m artı bir küçük eşittir eksi dörttür. Buradan m büyük eşittir üç gelir. Buradan da m küçük eşittir eksi beş gelir. Ne diyor? Olduğuna göre demiş m aşağıdakilerden hangisi olamaz? Ya üçten büyük değerler olacak eşit de bunlar o zaman olabilir. Ya da eksi beş eşit ve eksi beşten küçük değerler olacak. Eksi beş, eksi dokuz gibi ama sıfır olma şansı yok. Cevabımız C seçeneğinde. Verilen eşitsizliğin en geniş çözüm kümesi gerçel sayılar olduğuna göre m hangi aralıkta olmalıdır? Bakın üstteki ifadeye bakarsak üstteki ifadenin deltası b kare eksi, artı birin karesinden eksi dört a c. Bu ne yapar? bir eksi şu on birdir tabii ki kırk dört eksi kırk üç. Sıfırdan küçük olduğu için zaten bu üst kısımda reel kök yok. O zaman ikinci kısmın o zaman ne olması lazım? Bunun da reel kökünün olmaması lazım. Yani delta küçüktür sıfır olması lazım bu ikinci denklem içinde. Deltasına bakalım. M artı birin karesi eksi dört a c küçüktür sıfır olmalı. Buradan m artı birin karesi küçüktür dört olmalı. Bu da ne demek? M artı bir eksi iki ile iki artı iki arasındadır. biri sağa sola gönderirsek eksi üç ile m bir arasında değerler alır. Cevabımız B seçeneğinde.
Verilen eşitsizliği sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Bakın bu bir aldatmacadır. Kare olduğunda biz şunu biliyoruz. Mutlak değer şeklinde yazılabilir ya da yazılmayabilirdi. Çünkü kare zaten pozitif yapıyordu. Ben bu şekilde yazarsam ve bunların hepsini bu tarafa toplarsam mutlak değer x eksi birin karesi eksi mutlak değer x eksi bir eksi altı küçüktür sıfır olur. Buradan eksi üçe iki diye ayırırım. Mutlak değer x eksi bir mutlak değer x eksi bir şeklinde ayırabiliriz. Bakın ortadakini veriyor. Burada mutlak değer x eksi bir eşittir üç gelir. Buradan da sıfır eşitlersek mutlak değer x eksi bir eşittir eksi iki gelir. Mutlak değer negatif bir sayı eşit olmayacağı için buradan kök gelmez. Buradan da yine iki durum var. X eksi bir ya üçtür ya da x eksi bir eksi üçtür. X buradan dört gelir. X buradan eksi iki gelir. Hemen tabloya yerleştirirsek eksi iki ile dört bunlar köklerdir. Pozitif olduğu için bakın burada ifademiz artı, eksi, artı diye gelir. Sıfırdan küçük olduğu yerler buralarıdır. Burada o zaman ne var? Eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç tam sayıları var. Toplamı sorulmuş. Eksi bir ile artı bir birbirini götürürse bunların toplamı da beş yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından beni takip edip yorumlarınızda bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.